Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Merhaba sporcu. Uçurtma uçurmayı çok seviyorsun anlaşılan. Haklısın, kim sevmez ki? Peki sen de uçurtma gibi göklerde süzülüyor olmak istemez miydin? <laughs> O zaman bugün seninle uçurtmanın havalanmasına benzer bir şekilde yapılan yamaç paraşütünü anlatalım. Ne dersin? Yamaç paraşütü, özel kalkış ve iniş pisti gerektirmeyen ve tamamen rüzgar yardımıyla yapılan bir hava sporudur. Yamaç paraşütünün kumaş kısmına kanat ya da kanopi adı verilir. Kanopi, uçuş sırasında havayla dolan, birbirinin üzerine yerleşmiş iki kumaş yüzeyden meydana gelir. 2 milimetre kalınlığındaki taşıma iplerinin bir tanesi yaklaşık 150 kilogram yük çekebilir. Evet sporcu, ince olduklarına bakma, çok dayanıklı malzemelerden üretilmişlerdir. Bir paraşütte 100'ün üzerinde ip bulunur. <laughs> Sporcu, bu ne hal? Karışıklığı önlemek için askı iplerini ve fren iplerini birbirinden ayırman gerekiyor. Fosforlu yeşil renkte olanlar fren ipleri. Aferin sporcu. Pilotun oturduğu sert plastikten yapılan oturağa harnes ya da kuşam adı verilir. Kask ve yedek paraşüt mutlaka bulundurulması gereken malzemelerdir. Evet, hazırsak artık uçabiliriz. Öyle değil mi sporcu? Çok doğru sporcu. İyi bir kalkış için rüzgarın yönünü tespit etmek gerekir. Rüzgar tam karşımızdan esmelidir. Uygun eğimli bir yamaca serilen kanopi, pilotun koşmasıyla birlikte havayla dolmaya başlar. Pilotun koşuya 3-5 metre daha devam etmesiyle paraşüt havalanır. Havalandıktan sonra harnese oturulur ve yamaçtan aşağı süzülerek uçuşa başlanır. Vay, güzel kalkış sporcu. Pilotun sağında ve solunda bulunan kumanda halkaları kanopiyi istenilen tarafa yönlendirmeyi sağlar. Yere 25-30 metre kala komut ipleri bırakılarak rüzgar öne alınır ve inişe 1-2 metre kala fren ipleri çekilir. Ayaklar yere değdiği andan itibaren pilot koşarak hızını azaltır ve rahat bir şekilde uçuşunu tamamlamış olur. Dünyada giderek yaygınlaşan ve hızla gelişen yamaç paraşütünü kısaca anlatmaya çalıştık. Bugün bir harikaydın sporcu. Hoşça kalın.